Demir Aslan yakala topu. Şimdi topun üstüne yattı Demir Aslan ve kalkacak. Kalk bakalım Demir Aslan, bir bakalım. Aa, ne kadar sağlam bir topmuş o. Çok pembe bir top. Demir Aslan, nerede senin bisikletin? Hadi gel bisikletini alalım. Hadi dedem alalım. Yakala şu bisiklete. Bin bakalım bisiklete, bin. Oo, topa koşuyor topa. Topa atladı Demir Aslan. Üstüne yatıyor topun. Demir Aslan şimdi topun üstüne yattı. Kalk bakalım Demir Aslan. Bir bak sağa sola ne var. Aa, bunlar neymiş? Bak şimdi koşuyoruz. Koşuyoruz ve hızla bisiklete biniyoruz. Bakın nasıl biniyor Demir Aslan bisiklete. Hadi Demir Aslan, getir bisikleti buraya. Getir görsünler bir. Vay, ne renkmiş senin bisikletin böyle? Pembe pembe, çok güzel. Ne pembesi dede, mavi desene. Ve Demir Aslan bisiklete hızla biniyor. E bakalım neler varmış burada. Hadi bir bin, hızlı hızlı git. Çok hızlı git, görelim seni bir Demir Aslan. Haydi çok hızlı git. Hızlı hızlı. Ama gidemiyorsun ki hızlı. Evet, bu tarafa gel. Bu tarafa gel böyle. Hadi odaya gir. Gir odaya, göreyim seni ne kadar hızlı gidiyorsun. Oo, çok hızlı gidiyor Demir Aslan ya. Allah Allah. Odadan çıkamayacak şimdi ama. Çıkacak mı odadan? Ha, çıkıyor. Evet, çok hızlı çıkıyor hem de. Bu odaya girecek mi bakalım şimdi? Şu odaya nasıl giriyor bakalım. Oo, çok hızlı giriyor. Vay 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 vay. Hızla bak. Çok hızlı. Çok hızlı dönüyor. Hızlı döner bu Demir Aslan. Bakın şimdi ben yakalamaya çalışacağım. O nasıl koşacak? Oo, yakalayın Demir Aslan'ı. Yakalayın Demir Aslan'ı. Vay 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 vay. Hızla dönüyoruz. Evet. Demir Aslan bisikletinden şimdi inecek herhalde. Öyle gözüküyor. İnecek mi? İnecek mi bisikletten? Ne düşünüyorsunuz Demir Aslan? İnecek misiniz bisikletten? Aa, çok hızlı gidiyor bu ya. Bu çocuk ne biçim bir çocuk böyle? Aa, pedallara da basmasını becerebiliyor mu artık? Görelim bakalım bir. Basabilecek mi pedallara? Basamıyor. Basamıyor pedallara. Şimdi ne yapmak istiyor? Bir göreyim bakayım. Bak. Bak şimdi. Şimdi trompet yaptı. Sehpaları trompete basıyor. Vay, topu aldı. Büyük bir top bu. O top çok ağır ama Demir Aslan. Allah, kafamı yaracaksın şimdi Demir Aslan. Dur bakayım bir dur dur. Bu toplarla oynanmaz. Büyük top bunlar Demir Aslan. Sana hafif top alalım bir tane. Ay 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 ay, kafamızı yardı bu ya. Allah Allah Allah. Havaya attı. Vay, çok güzel, çok. Bugünlük bu kadar yeter Demir Aslan.